Merhaba sevgili dostlar, KİT Haber Ajansı'ndan ben spikeriniz Adem Demir. Yine bir simit haberiyle karşınızdayım. Kültür Park'ın içinde hizmet veren büfem noktasında beş liraya satılan simitlere yoğun talep nedeniyle yeni bir sınırlama getirildi. Geçtiğimiz hafta yürürlüğe giren bu uygulama hem uzun kuyrukları azaltmayı hem de erken tükenen simit stoklarını dengelemeyi hedefliyor. Kent genelinde seksen gramlık simidin fiyatı on beş liraya kadar çıkmışken büfemde simidin hala beş liradan satılması vatandaşların adeta akın etmesine yol açtı. Üstelik sadece simit değil, çay, su ve ayran da yine beş liradan satışta. Hal böyle olunca uygun fiyatlı ürünlere ilgi kısa sürede zirveye ulaştı. Günlük simit stoğu hızla tükendi. Büfem önünde metrelerce kuyruk oluştu. Bazı vatandaşlarsa sıranın kendilerine gelmemesi nedeniyle ürünlere ulaşamadan geri dönmek zorunda kaldı. Özellikle birden fazla simit almak isteyenlerin talebi artırması üzerine herkesin bu imkandan eşit şekilde yararlanabilmesi için adet sınırlaması getirildi. Karar bilgilendirme yazısıyla büfemin kapısına asılarak uygulama resmen duyurulmuş oldu. KİT Haber Ajansı'ndan ben spikeriniz Adem Demir. Yeni bir bültende görüşünceye dek esen kalın.